Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 29 Temmuz 2021 kataloğunda yer alan gıda ve temizlik ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, resmi katalogların adresi İndirim Vakti YouTube kanalındasınız. Bütün ürünler gerçek. İlk sırada Yörükoğlu'ndan vitaminli, mineralli yarım yağlı süt var. 1 litrelik kutusunda 6 lira. Maraş'ım keçi sütlü dondurma çeşitleri olacak. 500 mililitre her biri 17 lira. Beşler Gold dana sucuk olacak. Kangal sucuk 300 gramlık kutusunda 18,45. Ala Çiftçi'den de keten tohumları var. 500 gramlık paketler 8 lira. Şahin markasından dana salam olacak. 250 gramlık baton 16 lira. Viking Premium jel tuvalet temizleyiciler var. 1 litrelik şişesinde 9 lira. Ufak bir hatırlatma da yapalım arkadaşlar. Ürünler özellikle temizlik ve gıda ürünleri marketlere daha erken gelebiliyor. İlgilendiğiniz ürünler varsa bu sıralarda bakınık olmanızda fayda var. Peynes'ten süzme yarım yağlı taze beyaz peynir olacak. 1 kilogramlık 20 lira. Fistux fıstık ezmesi çeşitleri de var. 360 gramlık kavanozlar 17 lira. Yine Viking Premium'dan sprey banyo temizleyiciler olacak. 1 litrelik 9 lira. Bref Active Power Klozet bloğu da var. İkili paket 13 lira. Agiss'ten ısıtıcılı ağda seti de olacak arkadaşlar. Kartuş ağdasından temizleme bezlerine kadar 30 lira. Aktif Yaşat yoğurtlu prebiyotik içecek çeşitleri olacak. 6x80 mililitrelik paketler 13 lira. Baby Turco doğadan ıslak havlu 3x60'lı paket 13 lira. Yine Viking Premium'dan mutfak temizleyici spreylerde olacak. 1 litrelik şişeler 9 lira. Nutmaster kakaolu fındık ezmesi 700 gramlık kavanoz 17 lira. Viking Premium çok amaçlı temizleyici spreyler de var, 1 litrelik 9 lira. Agiss kartuş ağdalar 100 mililitrelik 7 lira. Agiss ağda bezi de olacak arkadaşlar, 25 metrelik, fiyatı da 10 lira. Yine Baby Turco'dan doğadan çocuk bezi çeşitleri olacak. 120'li, 96'lı ve 80'li paketler, her bir paket 75 lira. Fellas meyve bar çeşitleri var. Hindistan cevizi ya da karışık kuru yemişli 40 gram her biri 3 lira. Bebeto yumuşak şeker çeşitleri 1,25. Hindistan cevizi kaplı meyve topları da olacak. 48 gramlık paketler Züber lokumlar 6 lira. Doritos baharatlı mısır cipsi 218 gram 8 lira. Lay's Ruffles patates cipsi çeşitleri de olacak. 193 gramlık yine 8 lira. 29 Temmuz A101 kataloğu bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi daha erken bakma fırsatınız varsa ürünleri kontrol edin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.